Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle eğitici kartlar yapacağız. Ben hayvan yapmak istedim. Siz isterseniz meyve, sebze, renk yapabilirsiniz. Ben hayvanlar yapmak istedim. Malzemelerimiz. Kartonları bunların boyutlarına göre kestim arkadaşlar. Elimde olan hayvan şekillerini kestim. Ve kartonun üzerine yapıştıracağım arkadaşlar. Üç renk keçeli kalem. Bir tane sıvı yapıştırıcım var. Şimdi e, ben bunu bunların isimlerini önceden yazdım arkadaşlar. Kolay olsun diye. Şimdi yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, ben zürafayı yapıştırdım. Böyle eğitici kart daha yapıştırdım. Yapışmamış arkadaşlar. Bunu kurumaya bırakıyorum arkadaşlar. Kurusun. Bunu bir köşeye alıyorum. Şimdi yılanımı yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yılanımı da yapıştırdım. Şimdi pandamı yapıştıracağım arkadaşlar. Bunu yine kurumaya bir kuruması için bir köşeye bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi pandamı alıyorum. Ve bunu bu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Sizi sıkmamak için video, videomu duraklatıyorum ve hepsini yapıştırıp çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar ben bunları yapıştırdım ve hepsini yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları yapıştırdım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, link atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Evde kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.